Bir gazeteci arkadaş var.
Hani tek başına Devlet Bey veremez bunu da, hani öneri olarak bu konuldu yani.
İktidarı destekleyen bir gazeteci arkadaşımız var. İkide bir işte Öcalan milletvekili olacak filan diye laflar ediyor.
Kim diyor?
Bir gazeteci. Rasim Ozan Kütahyalı.
Evet.
Siyasi yasağa kalkmaz.
Hatta Öcalan işte şimdi bu PKK'yı lağvedecek.
Yapılabilir. Yani teknik olarak mümkün.
Öcalan PKK'yı lağvedecek, serbest kalacak. Ankara'da kendisine işte bir ev tahsis edilecek. Hakkari'deki milletvekilleri istifa ettirilecek.
Ara seçim olacak.
Hakkari'deki milletvekilleri işte Öcalan ve Selahattin Demirtaş Hakkari'den milletvekili yapılacak diyor.
Ha.
Şaban Bey bu çok uçuk
Şimdi bu
Sen bunu ciddiye mi alıyorsun?
bir iddia. Uçuk bir iddia.
ya şimdi arkadaşlar bunu şimdi bakın ama Hadi Özışık.
Bir dakika, bu Rasim Ozan, bak bir dakika lafını kesiyorum. Rasim Ozan Kütahyalı AK Parti iktidarında Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un yardımcısı mı biraderim?
Efendim bak Hadi Özışık bakın bizim bir gazeteci arkadaşımız Nevşin Mengü bak bir dakika.
Ne anlatıyorsun sen ya? Adalet Bakanı orada. Ya Allah aşkına ya Şaban, senin gibi tecrübeli bir gazetecinin bu söylemi ciddiye alması gerçekten beni çok şaşırttı ya.
Şimdi arkadaşlar bakın
Sen ne anlatıyorsun?
bir gazeteci arkadaş var.
Hani tek başına Devlet Bey veremez bunu da, hani öneri olarak bu konuldu yani.
İktidarı destekleyen bir gazeteci arkadaşımız var. İkide bir işte Öcalan efendim milletvekili olacak filan diye laflar ediyor.
Kim diyor?
Bir gazeteci. Rasim Ozan Kütahyalı.
Evet.
Siyasi yasağa kalkmaz. O bambaşka bir şey.
İşte hatta Öcalan işte şimdi bu
Siyasi.
Yapılabilir.
PKK'yı lağvedecek.
Yani teknik olarak mümkün.
Öcalan PKK'yı lağvedecek. Serbest kalacak. Ankara'da kendisine işte bir ev tahsis edilecek. Hakkari'deki milletvekilleri istifa ettirilecek.
Ara seçim olacak.
Hakkari'deki milletvekilleri istifa
Ha.
Bir şey söyleyeceğim.
ettirilecek.
Sen bu Şaban,
Bir ilde bütün milletvekilleri boşalınca orada işte belli bir sürede seçim yapılması gerekiyor.
Evet.
İşte Öcalan ve Selahattin Demirtaş Hakkari'den milletvekili yapılacak diyor.
Şaban Bey bu çok
Şimdi bu
bunu ciddiye mi alıyorsun?
uçuk bir iddia. Uçuk bir iddia.
ya şimdi arkadaşlar bunu şimdi bakın ama Hadi Özışık.
Bir dakika, bu Rasim Ozan, bak bir dakika lafını kesiyorum. Rasim Ozan Kütahyalı AK Parti iktidarında Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un yardımcısı mı biraderim?
Efendim bak Hadi Özışık bakın bizim bir gazeteci arkadaşımız Nevşin Mengü bak bir dakika.
Ne anlatıyorsun sen ya? Adalet Bakanı orada. Ya Allah aşkına ya Şaban, senin gibi tecrübeli bir gazetecinin bu söylemi ciddiye alması gerçekten beni çok şaşırttı ya.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Sen ne anlatıyorsun?
Arkadaşlar bakın. Bakın. Nevşin Mengü o neydi, kimle röportaj yapmıştı?
Salih Müslim'le.
Salih Müslüm'le.
Salih Müslim'le röportaj yaptı ve röportajını sonradan ya hukuken sıkıntılı olur diye sildi. Sildiği halde gözaltına alındı, iddianame düzüldü ve ev hapsi aldı.
İddianame düzenlediler. Dava açıldı. Dava açıldı. 27 Şubat'ta duruşması var.
Ev hapsi almadı. Yurt dışına çıkış yasağı geldi.
Ondan sonra başka gazeteci
Evet.
Evet.
arkadaşlar vay sen PKK'yı
Adli kontrol de var.
Evet.
övdün şu lafı söyleyerek, vay sen işte Öcalan'a şunu dedin işte falan diyerek hemen savcılığa alınıyor. Şimdi Rasim Ozan Kütahyalı.
Kim?
Ya adam bir aydır diyor ki Abdullah Öcalan serbest kalacak, milletvekili olacak diyor.
Neler söylüyor değil mi ya?
Nerede karşım bu savcılar? Eğer yoksa öyle bir şey.
Nerede kardeşim?
Yani Rasim Ozan Kütahyalı tutuklansın mı diyorsun?
Ben bir dakika yanlış anlaşılmasın. Ben savcılar gitsin Rasim Ozan Kütahyalı'yı alsın
Hayır canım ya, ne
Hayır abi.
demiyorum.
alakası var ya?
Ya içeri mi atsınlar?
Tutuklansın
Hayır.
Hayır, ben öyle bir şey demiyorum.
demiyoruz.
Ben öyle bir şey demiyorum.
Ne diyorsun?
Ya belki Rasim Ozan Kütahyalı,
Hukukun gücü neden nalıncı keseri gibi
Ben öyle bir şey demiyorum.
hayır bir şey söyleyeceğim.
sadece muhaliflere kesiliyor?
Bir müsaade eder misin?
Ya arkadaş.
Bunu soruyoruz abi.
Hayır.
Şimdi Rasim
Hayır, ben
Röportaj yaptı diye gazeteci hakkında dava açılıyor.
şu yanlış anlaşılmasın.
Meslektaşınız hakkında. Sizin de buna reaksiyon göstermeniz gerekmiyor mu? Siz de röportaj yapıyorsunuz.
Niye göstereyim abicim? Ben teröristle röportaj yapmıyorum beyefendi.
Oo, çok, çok harika.
Dikkatli, cümlelerinizi dikkatli seçin.
O zaman çok güzel. O zaman terörist başı hakkında milletvekili olacak, meclise girecek, şunu yapacak diyen gazeteci hakkında neden bir yasal işlem yapılmıyor?
<clears throat> Dikkatli seçin cümlelerinizi. Cümlenizi dikkatli seçin. Cümlenizi bir dakika, siz öyle bir defa Hasan Bey had hudut bileceksiniz.
Neden bu ülkede bu çifte standart var?
Kusura bakmayın. Yok, ben sorunuza yanıt ya ben gazeteciyim, ben yapacağım eleştirileri yapıyorum.
Siz bu çifte standardı eleştirmekle yükümlü hissetmiyor musunuz kendinizi? Çok net. Ha harika. Ha elbette kimse kimseye soracak değil canım.
Size soracak değilim. Sizden akıl alacak değilim. Siz o zaman profesör olarak
Ama bu sizin tavrınızın tutarlılığını herkes sorgulayabilir. Çok net bakın.
abi beni konuşturmuyorsun ki.
Bir muhalif gazeteci, çok ama konuşma hakkı bende zaten.
Sen konuş, anlat, tamam. Sen bana saldırdın hocam.
Kimseye
Hasan Sınar hocamız,
Sen bana diyorsun ki sen gazetecisin, senin şunu yapman.
saldırmıyorum yahu. Hayır, çok net.
Benim ne yapacağımı bana siz anlatamazsınız Hasan Bey.
Bir gazeteci meslektaşınız röportaj yaptığı için hakkında dava açılıyor.
O zaman siz neden teröriste yapılan işlere, teröre çanak tutulmasına karşı durmuyorsunuz?
Oho!
Siz nasıl akademisyensiniz?
Bir dakika, çok net. Ne alakası var ya?
Diplomanızdan utanın mı diyeyim ben size?
Ne alakası var ya?
Öyle mi diyeyim ben size?
hocam o da ağır kaçar.
Bakın çok net bir soru soruyorum. Bir gazeteci
Ağır kaçar işte.
Evet.
Ağır kaçar o zaman.
meslektaşınız röportaj yaptığı için tutuklanıyor.
O zaman ağır kaçar. Hocam. Benim meslektaşım değil. Teröre çanak tutana ben meslektaş demem.
Doğru, yanlış. Peki tamam. Peki çok net o zaman şunu sorayım.
Kusura bakma. Kusura bakma kardeşim.
Terörist başı çıkacak, milletvekili olacak diyen sizin meslektaşınız mı?
Kusura bakma.
Öteki meslektaş değildi ya. Teröriste röportaj yapan, terörist başına övgüler düzen meslektaşınız mı?
Tekrar ediyorum. Bak tekrar o da değil.
Ya bir tutarlılık olması lazım.
O da değil. O da değil kardeşim.
Ya bunu anladım.
Allah Allah.
Ha tamam peki.
Ben teröriste çanak tutana meslektaş demem.
Tamam. Çok net. Harika.
Bu kadar basit.
Çok terörist başına öveni de demezsiniz değil mi?
Ne var? Ya şimdi arkadaş ben anlatamıyorum galiba.
Ha çok güzel. Çok net bir şey var.
Şimdi
Hayır, hayır, çok iyi anlatıyor. Ben çok iyi anlıyorum sizin sessizliğinizi.
Ben sizin ahlak çıtalarınıza sorguya çekeceğiniz kişi değilim Hasan Bey.
Hayır efendim, ben sizi sorguya çekmek gibi bir niyetim yok.
Kusura bakmayın yani. Ben soru sormaya başlarsam ezilirsiniz, cevap veremezsiniz.
Öyle bir şeye tenezzül de etmem. Her şeye cevap veririm. Cevap veremeyeceğim soruyu sormam.
Veremezsiniz, kusura bakmayın.
Siz cevap veremeyeceğiniz için kaçıyorsunuz ama hiç önemli değil.
Ben gayet güzel cevap veriyorum.
Birey olarak istediğiniz kadar kaçabilirsiniz ama şu çifte standardı herkesin görmesini istiyorum.
İstediğinizi savunabilirsiniz. Buyurun.
Bu ülkede bir gazeteci birisiyle röportaj yaptığı için hakkında dava açılırken o
Ne görecek herkes? Ne görecek abi?
birisi kim?
kişinin terörist olduğu iddiasıyla, terörist başı olduğu bizzat mahkeme kararıyla tespit olunan bir kişi hakkında milletvekili olacak, meclise gelecek diye övgüler düzen diğer bir gazetecinin dokunulmazlığı varsa adeta, hukuk sistemi birine dokunup ötekine özellikle bir dokunmama yönünde irade gösteriyorsa biz bu çifte standardı eleştirme hakkına sahibiz.
Birisi kim Hasan Hoca? Tamam.
Net.
Hasan Bey,
Söylediğim şey bu.
Şu çerçeveyi,
Bu noktada mutabık kalalım.
Nasuh Mahruki neden tutuklanmıştı?
hocam şu
Tweet
Nasuh Mahruki.
çerçeveyi anlayamıyor musunuz?
attı bildiğim kadarıyla değil mi?
Bu kadar zor mu ya?
Tweet attığı için.
Tweet attığı için.
Tweet attığı için.
Hocam
Cezaevinde de ziyaret ettim
Ya
bakın bir dakika
adamı.
bu gazetecilik
lütfen.
Çok net bir şey.
Bakın arkadaşlar bir
tartışmasına girmeyelim ama
Hayır, o
dakika ama lütfen.
şimdi
gazetecidir, bu değildir, değil.
Hukukun yaklaşımındaki çifte standardı
Şaban Sevinç şimdi ortaya, evet.
Ya şunu siz
eleştiriyoruz Çağlar.
Evet.
anlayamıyor musunuz hocam?
Yok bu tamam, hukuk tartışması.
Siz hukukçusunuz hocam bak.
Her şeyi anlıyoruz canım. Neyi anlamıyoruz?
Eylemler arasında bakın bak, o zaman şunu söyleyeyim, müsaade edin.
Lütfen buyurun, elbette söyleyin.
Bakın şimdi bakın, bir tarafta bir terör örgütü lideriyle yapılan, elebaşıyla yapılan röportaj ve onun yayınlanması eylemi var. Eylem bu.
Tamam.
Öbür tarafta da bir yorum yapma eylemi var. İkisi bambaşka şeyler. Birisi ifade hürriyeti, öbürü başka bir şey.
Müsaade buyurun. Tamam. Çok güzel.
Hani bu suçtur demiyorum bak.
Ha.
Ben ona karar vermem Hasan Bey.
Evet.
Fakat siz de bizim meslek standartlarımızı tartmaya kalkmayın yani.
Hacım, ben bu çifte standardı vurgulamak ile yükümlüyüm.
Biz mesleğimizin ne olduğunu biliyoruz. Ben hayatım boyunca hiçbir teröristle, hocam bitireyim müsaade et bak.
Şimdi bu teröristlik meselesini de konuşalım.
Ben hayatım boyunca hiçbir teröristle röportaj yapmadım. Terör propagandası nedir ne değildir onu da bilirim.
Yapmak suç değildir ki yahu.
Bak onu, terör propagandası, bak hocam
Gazeteci herkesle konuşuyor. Yapmayın. Ben kitle iletişim hukuku anlatıyorum.
ya bir an müsaade edin hocam.
Sizin haber kaynaklarınızı açıklamamı hakkınız da var.
Hocam terör propagandasıyla gazetecilik arasındaki ince çizgiyi ben biliyorum hocam.
Her türlü hakkınız var. Propaganda değil efendim.
Bak ben bunu biliyorum.
Tamam, bir terör örgütü lideriyle gazeteci konuşamaz mı?
Şimdi dolayısıyla bunu belli ki sözünü ettiğiniz kişi de belli ki bu farkı biliyor ki röportajı kaldırmış.
Siz bunu niye eleştiriyorsunuz? Önemli değil. Bakın şunu söyleyeyim.
E tamam, kendisi kaldırmış zaten.
Ben yapmış olduğu röportajın içeriğini de iddianamede okudum.
E o zaman siz neyi savunuyorsunuz? Kendisi kaldırmış zaten.
Hiçbir şey yok. Gazetecinin hakkıdır. En azılı terörist de dahi gider konuşur. Halkı bilgilendirme yükümlülüğü var gazetecinin. Haber verme hakkı diye bir şey var.
Hocam müsaade edin, mesleğimizi biz bilelim. Bak orada ince bir çizgi var hocam.
Hayır, ben mesleğimi size öğretecek değilim.
Bak ben de size hukuk öğretiyorum.
Ben size haber verme hakkının sınırlarını anlatıyorum.
İnce bir çizgi var.
Müsaade edin de hukukçu olarak da ben de bu kadarını bileyim.
Tamam hocam bak diyorum. Hocam bak, hocam bak ince bir çizgi var.
Haber verme hakkının sınırları. Tam tersine geliştirici bir yorum yapıyorum bakın.
Niye kaldırmış röportajı o zaman bu arkadaş?
Çok net. Yanlış bence, başı belaya girmesin diye kaldırdı ama yine de başı belaya girdi.
Niye kaldırmış? Ama öyle demiyor. Öyle demiyor.
Kaldırmamalıydı.
Başım belaya girme.
Gazetecinin hakkıdır kardeşim.
Ama öyle demiyor. Bir dakika, bir dakika Hasan Bey.
Herkesle konuşur gazeteci.
Yanlış konuşuyorsunuz.
Hasan Bey kimin adına konuşuyor?
Propaganda başka bir şey.
Ya yanlış konuşuyorsunuz Hasan
Propaganda başka bir şey.
Kendisi öyle demiyor.
Bey, yanlış biliyorsunuz.
Hayır.
Kendisi öyle demiyor.
O onun yorumu. Ben hukuk açısından baktığımda diyorum ki içinde teröre övgü olmadığı müddetçe gazeteci herkesle konuşur.
Ya kendi kendinize konuşuyorsunuz Allah aşkına, bir dakika ya. Hasan Bey.
Ha şunu diyorsa onun içerisinde, cümlemi bitireyim bir dakika.
Bir dakika. Kendinizle çelişiyorsunuz ya.
<clears throat> Bakın şu örneği veriyorum.
Şu anda kendinizle çelişiyorsunuz.
Abi bırak hiç saptırmayın. Çok net bir şey söylüyorum.
Şu anda kendinizle çelişiyorsunuz.
Ha niye çelişeyim ya?
Terörist değilse diyorsunuz ya.
Bak hala aynı şeyi söylüyorsunuz.
Ya terörist değilse bir.
Bakın terörist de o Ahmet Mehmet değil mesele.
İkincisi Nevşin Mengü ile ilgili yanlış konuşuyorsunuz, yanlış biliyorsunuz.
Gazeteci haber verme hakkını kullanır. Haber verme hakkını kullanmak, haberi vermek başka bir şeydir.
Ya hocaya bir çay verin, bir kahve verin, kendine gelsin, düşecek.
Örgüt propagandası yapmak başka bir şeydir. Siz ikisi arasındaki farkı göremiyor musunuz abi?
Hocam böyle bak. Hocam bak bir şey söyleyeceğim.
Peki bu tartışmayı noktalıyorum.
Enteresandır. Gazetecilere gazetecilerin hakkını savunmak durumunda
Şaban Sevinç bu konuyu açtı. Sessizce
Hocam
kalıyorum ya.
orada bekliyor şu an.
bak
Ben
Siz açtınız Rasim
bir müsaade eder misin?
açtım, ben kapatayım.
Ozan Kütahyalı
Ya
Müsaadenizle,
meselesini.
Çağlar bir müsaade eder.
Hadi Özışık müsaade ederse.
Sessizce oturdunuz orada.
Ya
Özür dilerim.
Şimdi
Rasim Ozan fikir
Şimdi bak arkadaş.
bir saniye.
beyan etmiş abi. Ne diyeyim fikir beyanına ben ne diyebilirim?
Şimdi
Herkes fikir beyan ediyor.
Evet.